Çarpıcı köşe yazılarını dinlemek için kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Ha bu bize ders olsun. İran'daki gelişmeleri izliyorsunuzdur. Başörtüsü, devrimin sembolü idi. Başörtüsü özgürlüğün bayrağı olmuştu. Şah rejimine karşı, başı açıklarda başörtülerini ellerine alıp meydanlara çıkıyorlardı. Bugün gelinen noktada, o devrim, başörtüsü yakma eylemleri karşısında kilitlenmiş vaziyette. Bu başörtüsünün çilesi neyse, yaklaşık çeyrek asır önce başörtüsü direnişlerinde el ele tutuştuğumuz annelerin çocuklarının müşteki oldukları davalarda sanık sandalyesindeyim. 28 Şubat 1997'de yapılan MGK toplantısı sonucu yapılan açıklamalar, postmodern bir darbenin işaret fişeği olmuştu. Yıl 1998. Tarih 11 Ekim. Tüm Türkiye'de sokaklardaydık. 5 milyon insan el eleydi. Edirne'den Van'a kadar biz bütün Türkiye birlik olmuştuk. Sonunda kazandık. Ama bu sevinç, İstanbul Sözleşmesi ile kandillere katran döken gecelerin ardından can çekişiyor. Bir tarikatçı savcımızın gayrimeşru hayatı servis ediliyor medyada, başı örtülü milletvekillerinin gayrimeşru servetlerini tartışıyoruz. Sahi, Emre Olur işi nereye varacak dersiniz? Ya da bütün bunlar olurken, başörtüsü yasağı uygulayan bir albay haberini nereye koyalım bu arada? Bunlar tesadüf mü dersiniz? Alın size bir haber daha, Beykoz'da bir grup genç, Hazreti Yuşa Peygamber'in kabrinin bulunduğu caminin hoparlöründen Sefo'nun İzabel şarkısını söylemiş. O arada ülke yasalarına uygun olmayan dini metinlerin yani ayetlerin yorumlarını yasaklamak gerekir diyen, Fransa'da, Muslim Homosexuals of France isimli, LGBT kuruluşunun başında olan eşcinsel imam olarak tanıtılan Dr. Ludovic Muhammed Zahid, Garanti Bankası'nın desteğiyle 7-11 Kasım'da İstanbul'da konferans verip, LGBT propagandası yapması gündemde. Yeni bir şeytan ayetleri komplosu ile karşı karşıyayız. Hani şu Selman Rushdie olayı gibi bir şey bu. Eşcinsel imamın İstanbul performansında İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu da yanında olacak. İmamın oğlu ve Muhammed Zahid, ne müthiş bir uyum. Brand Week etkinliğinin sponsorları arasında Bayer, Garanti Bankası, Habertürk, Arçelik, Nestle Damak, Eczacıbaşı, Google, Ipsos, L'Oreal, Mesa ve Meta da var. Bunlar, bu fahişeler ve onların türevlerine pozitif ayrımcılık uygulanmasını isteyen taifeden. Organizasyonun adresi 10. Brand Week İstanbul, 2022 Zorlu Performans Sanatları Merkezi.
Bu performans, tam da 10 Kasım'a denk getirilmiş. Etkinliğin iki sloganı var. 2. Afişte yazanı Global Reset'e gönderme yapıyor, Time to Reset. İkincisi, Mevlana'ya bir gönderme, ne olursan ol gel. 13 Eylül'de İran'da yaşananları biliyorsunuz. Halk sokaklarda. Slogan, İran İslam Cumhuriyeti'ne ölüm, diktatöre ölüm. Devrim muhafızlarına bağlı güvenlik güçleri tarafından gözaltına alınırken, Cuma günü hayatını kaybeden 22 yaşındaki Mahsa Amini'nin ölümü ülke çapında protesto ediliyor. Ve yaralıların yanında çok sayıda gözaltı var. Olay, başı yarım örtülü 22 yaşındaki Amini'ye karşı güvenlik güçlerinin uyguladıkları şiddet sonucu ölmesi ile başladı. Kürt bölgesine sıçradı. Rejim karşıtları için bu durum, bizde gerçekleşen gezi olaylarını hatırlatıyor. Huzistan zaten her zaman sorunlu bir bölge. Orada Arap Şiası ağırlıkta. Tahran, Kum ve Bazar arasında da sorunlar var. Eğer işler kontrolden çıkarsa Azerbaycan ve Belucistan'a dikkat. İran'daki bu olaylar, Rusya ve Çin yanında Irak ve Suriye'yi, Yemen'i ve Lübnan'ı yakından ilgilendiriyor. Pelosi'nin Erivan ziyareti dikkat çekiciydi. Bu ziyaret Tayvan ziyareti kadar ses getirmedi ama en az onun kadar önemli. Pelosi, Ermenistan sınırlarında bir değişikliği kabul etmeyeceklerini söyledi. Ermenistan'da Rus yanlıları da ellerinde aynı zamanda İran bayrağı taşıyorlardı. Azerbaycan'daki Amerika yanlılarının ise ellerinde İsrail bayrağı vardı. Şimdi bu iki ülkede yaşanacakları dikkatle takip edelim bakalım. Türkiye'nin kuzeyinde Rusya, Kırım ve Ukrayna krizi yaşanıyor, güneyimizde Irak ve Suriye topraklarında Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Suriye, İran, Arap, Kürt, Türk ve diğer gayrimüslim topluluklar var. İsrail, Lübnan ve Hizbullah'ı da burada not edelim. Orada ayrıca Rusya da var. Diğer yandan kontrol dışı paramiliter gruplar bölgede cirit atıyor. Batımızda dostumuz, müttefikimiz, stratejik ortağımız, FETÖ'nün ve PYD'nin koruyucusu Amerika Birleşik Devletleri'nin korunduğu Yunanistan var. Zaten bütün Ege ve Akdeniz'de onun varlığı, sorun çıkartmak için yetiyor, artıyor bile. Tam böyle bir zamanda, bir de adına LGBT dedikleri fuhşiyat topluluğu yeniden gündem oldu. Bu topluluğun yaptıkları bizim kaynaklarımızda zina olarak tanımlanır. Ahlaki açıdan bunun bir geniş halkası, diğer türevleri ile birlikte fuhşiyattır. Kadın erkek arasında da olsa, ahlak dışı her fiil dinimizde büyük günah sayılmıştır. Konuyu dini tanımı dışında tartışırsanız, anlam kayması yaşanır ve kapsam daraltılmış olur.
Bunun bir geniş halkası daha var, o da fahşa olarak tanımlanır. Haddi aşmak anlamındadır. Aşırı artış gösteren fiyat, bu anlayışa göre, fahiş fiyat olarak tanımlanır. LGBT tanımı toplumsal cinsiyet kimliği olarak tanımlanan İngilizce kelimelerden oluşan, sonuna bir de artı işareti eklenen bir kodlamadan başka bir şey değil. LGBT dedikleri şey yasalarımızda koruma altında bulunan, pozitif ayrımcılığa tabi bir konudur. CEDAW, İstanbul Sözleşmesi ve Lanzarote buna amirdir. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilseniz de, yasayı değiştirseniz de, bu sözleşmelerden bütünü ile çekilmeden ve yasa, yönetmelik, genelge, tamim, örgütlenmeler değişmedikçe, değişen bir şey olmayacak. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komiserliği, bu sözleşmelerin sekreteryaları arasında bir mutabakat metni ve bir protokolle bu üç sözleşmeyi birbiri ile bütünleşik, eş bir sözleşme olarak tanımladı. Sözleşmeden çekildik diyoruz da, çekilme ile ilgili AB ile herhangi bir süreç başlatılmadı. Daha bir iki ay önce Gazi Üniversitesi'nde toplumsal cinsiyet eğitim programı başlatılmadı mı? Neyse sonradan iptal edildi. EÇEP durdurulmadı, donduruldu. Zaten yasada sözleşmenin bütün hükümleri mevcut. O cephede değişen bir durum söz konusu değil. Üniversitelerde bu konulardaki yüksek lisans ve doktora programları bu eğitim programı çerçevesinde sürdürülüyor. Yahu ilk Aile Bakanı Hanım'ın bugün başkanı olduğu Türkiye Belediyeler Birliği daha önce belediyelere yazdığı, belediye meclislerinde toplumsal cinsiyet komisyonları ve idari yapı içinde müdürlük ve onun içinde eğitim ve danışmanlık birimleri kurulmasına yönelik genelgesi halen yürürlükte. Onu bile çekmediler. Aile Bakanı susuyor. Kadem toplumsal cinsiyet kelimesinin sonuna eşitlik kelimesini ekleyip, kendine göre bir tanımla, kavramı meşrulaştırmaya çalışıyor. Uluslararası sistemle birlikte hareket ediyoruz ya, kimlik kartlarımız ve pasaportlarımız, kamu personel fişlerinde, toplumsal cinsiyet kimliği tanımı olarak gender kullanılıyor. Bunun anlamı şu, bireyler, biyolojik cinsiyet, din, ahlak ve gelenekten bağımsız olarak 16 yaşında, 5 yaşından başlayarak yönelim, eğilim, eğitim ve deneyimleri sonucu bir tercihte bulunabilirler. Aileler ve okul da bu bireyle cinsel kimlik ifade eden bir müdahalede bulunamaz. Hatta bunu radikal şekilde uygulayacak olursa Ali, Ayşe de diyemezsiniz. Cinsiyetiniz akışkan ve değişken de olabilir bunlara göre. Bunun için, sesimizi Ankara'ya duyurmak için imzaya gerek var mı? Ya da kimlik ve personel kayıtlarındaki bu tanımları silmek o kadar zor mu? Bu konuda neden AK Parti Kadın Kolları Başkanı ve Aile Bakanı inisiyatif almaz, açıklama yapmaz?
Bana dava açan il başkanlarının fahişe kelimesine gösterdikleri tepki ve duyarlılığı neden göremiyoruz? Fatma Şahin birçok konuda konuşurken, neden bu konulara hiç girmez? Neyse, bu konu burada bitmeyecek, yarın da devam edelim. Bu tartışmalarda bugünden yarına biteceğe benzemiyor. Selam ve dua ile.